Merhaba canlar, merhaba abiler, merhaba kardeşler. Böyle elimde süt beyazlar var. 13 tane. Tekrardan sayarız. Bazen yanlış sayıyorum, bazen rakamları da yanlış söylüyorum. Yoğunluktan dolayı. Evet, 13 tane kuş var. Bunların içinden sadece şu perçemli ala, belinde sırtında kir olan, bir de birinin kuyruklarında is var. Onlar tam süt beyaz değiller. Nerede o? Kuyruğu isli olan. Boyamışlar mı yoksa orijinal hali mi tam bilemiyorum. Dediğim gibi 13 tane böyle elimde süt beyaz var. Bunlar takım takım 1000 lira. Alan abime, kardeşime şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Süt beyaz kuşu insanı dinlendirir ya valla. Beyaz renk insanı dinlendirir. Dolayısıyla kümesinizde en azından bir çift olması bence şifadır yani. Gerçekten şifadır. Bunların içinde oyunlu olanlar da var. Yani taklasını gösterenler de var. Bir kanat veririz, bakarsınız. Bak böyle lastik gibi olanlar da var içinde. O kanadı kırmızı leke var bunda, oyunluda. Bak çok güzel uçar mesela. Şu ala, süt beyaz ala, perçemli kuş güzeli çok güzel uçar. Bir tane de dişi vardı bunların içinde yine taklasını gösteren. Onu keşfetmeye çalışıyorum. Aa, bu. Yani var ya içinde taklayı dönen kuşlar var yani. Dediğim gibi bunların takımları sadece 1000 lira. İnanın para değil. Para değil. Kümesinden alamazsınız. İçinde bir tane perçemli var. İki tane perçemli var. Perçemlerden bir tanesi sırtı işte lekeli olan ala. Diğeri de lekesiz, yani süt beyaz o köşedeki perçemli erkek. Sopayı kıracaktın lan. İnek arabası. O da güçlü bir kuşmuş ha. O da dişiye benzer. O da dişiye benzer. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Yani dediğim gibi bunlar insanı dinlendirirler. Dinlendirirler. Süt beyaz kuşu adamı dinlendirir. Adam olanı dinlendirir. Öyle söyleyeyim.
Eğer siz adam değilseniz sizi hiçbir şey mutlu etmez. Bakın kuyruğu isli olan beyaz. Kanat sesi de mükemmelmiş ha, yemin ederim. Onu boyamışlar mı, orijinal hali mi bilmiyorum. O kanat sesi, fiziği de çok güzelmiş kuşun. Bakın. Bakın. Uçar yani, uçar oynar, ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim, sonra siz pişman olmayın.